Bir ses yapmayın. Bu nasıl bir ses ya? Bir uyutmadınız arkadaş.
Kalksana oğlum.
Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Ha? Neredeyiz oğlum? Burası neresi lan? Allah! Yine mi kaçırdınız oğlum bizi?
Kalk lan dedim sana, kalk.
Kalktım lan, bağırma bana. Allah! Arkadaşlar neredeyim ben? Nereye düştüm lan böyle? Elimi yüzümü yıkayayım, belki rüyadayımdır şöyle. Şimdi bir daha. Aa, hapishanedeyim ben.
Aha, rüyada zannediyor kendini keriz.
Sensin lan kedi, sensin. Aha. Karşıda kim var lan öyle? Ana, Pofuduk var. Pofuduk'un ne işi var? Niye kaçırdınız oğlum kızı?
Sana ne lan, Allah Allah, sabahtan beri konuşuyorsun, kes sesini.
Allah Allah, kurabiye adam mısınız nesiniz? Vallahi gelirim bak oraya ya Allah. Lan lazer var arkadaşlar, gidemiyoruz. Neyse neyse. Lan Pofuduk, Pofuduk uyan uyan.
Hmm, ne var ya?
Uyansana uyansana, neredeyiz lan biz?
Hmm. Yam yam yam. Çok uyumuşum. Allah, burası neresi böyle?
Bilmiyorum Pofuduk, baksana. Kurabiye adamlar bizi kaçırmış.
Duvarlar gerçekten şeker mi acaba?
He, galiba bilmiyorum, dur ben yemeye çalışacağım şöyle bir. Harbiden şekerler bunlar. <laughs> Ne güzel.
Vallahi hmm, çok güzel de tadı var.
He. Eyvallah, güzel tadı var da bunları yiyerek bitiremeyiz. Buradan kaçmamız lazım.
Ya Allah.
Beni iyi dinleyin lan.
Aa, tamam abi dinliyoruz. Hanginiz konuşuyor anlamıyorum ki. Kaç tane kurabiye adam var burada.
Buradan kaçmak istiyor musunuz?
Evet istiyoruz.
O zaman kaçamayacaksınız.
Evet evet.
Ha.
Dalga geçiyor ya.
Ya.
Dalga geçiyor.
Çok kötü bu adam.
Evet çok kötü. Dövesim geldi. Ağzını yüzünü kırasım geldi bunun. Pofuduk ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ki bu lazerler çarpıyor mu elektrik?
Çarpıyor çarpıyor. Girme sakın, denedim ben.
Hmm, ne yapacağız? Bana fikir ver be.
Baba bak bak.
Allah tamam dur dur.
Allah kendimi su içeceğim ya. Aa, burada lavabo var.
Abi nerede ki su içiyorsun?
Sende yok mu?
Bye.
He, su içiyorum ben işte, ne yapayım?
Ya beni çıkartın buradan. Benim bir suçum günahım yok. Ne yapmışsa Sakar abi yapmıştır ya.
Konuşma lan, orada kal. Allah'ın cücesi.
Allah. Bana cüce diyorsun ha. Buradan çıkarsam seni öldüreceğim.
<laughs> Pofuduk sana da cücüler bana da. Neyse şimdi arkadaşlar bir plan kurmamız lazım Pofuduk'la. Etrafına bak, bir şey var mı?
Bir şey yok. Gözükmüyor ki.
Aha, aha bu Pofuduk sessiz ol dur. Arkadaşlar burada bir şey var lan. Ne var böyle, bir dakika. Ben bakayım. Aha, burası bir yere gidiyor. Arkadaşlar tamamdır, buradan kaçma yolumuz var. Buradan bir yere doğru gidebiliriz. Tamam. Ee, şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Yemek falan yemeyeceğiz mi?
Yemek molası gelecek. İki dakika daha bekle.
Ne iki dakikası, karnım acıktı benim ya. Pofuduk sen acıkmadı mı?
Ölüyorum açlıktan, duvarları kemirdim artık.
Ee, biz şeker yiyip duruyoruz valla. Bak her yeri kemirdiz ha. Yavaş valla.
Tamam lan tamam, çıkartıyoruz, durun. Çıkın bakalım.
Aha vallahi çıktık. Aha yemin ederim çıkıyoruz. Allah. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Dur kurabiye abi. Bunlar da şeker.
Hepsi şeker.
Allah. Vallahi bunlar arkadaşlar eve götürsek şeker güzel olur. Neyse gel gel Pofuduk yemek alalım. Şimdi bu yemeklere.
Geldim geldim.
Şöyle yemeklerimizi alalım. Ne yiyelim? Tatlı var. Ee, tatlı yer de var. Buraya hep şeker zaten. Tatlıyı boş ver. Ee, çorba var. Bu ne böyle?
İzmir bombası.
İzmir bombası mı? O ne lan?
Bombastik. Ayakta bombastik. Eee ya.
<laughs> Sen de şey ya. <laughs> Pofuduk sen, Pofuduk sen de kafayı yedin ha.
Ne ya? Ne abi ben et yiyeceğim, pirzola yiyeceğim, çekil.
Tamam al onu al. Bir zor sen ye. Al bakalım onu. Ben ne yiyeyim?
Yok yiyeyim.
Bana hiçbir şey kalmadı. Şunu al al.
Sen de bununla dolu ye.
Ya bu ne? Bu, bu, bu ne ya?
Yiyorsan ye, yemiyorsan git lan buradan Allah'ın sıpası.
Allah'ım bu da bana dalga geçiyor ya. Pofuduk bunları ben döveceğim ha.
Sakin ol abi, buradan çıkmamız lazım. Sessiz ol biraz.
Dur biraz dur dur dur. Ee, ben duş almak istiyorum. Ben duş duş. Burada duş yok mu?
Var.
Ee, duş nerede abi?
Daha var lan zamanınız, geç yerine.
Tamam abi geçiyorum ya. Pofuduk geç yerine geç geç. Ağzımız yüzümüzü kıracaklar.
Gel gel gel.
Ee, kapıyı ne yapacağız?
Kapıya gerek yok, biz sizi tutuyoruz zaten.
Allah'ım yarabbim bunlar hiç molaya falan gitmeyecek mi ya? Molaya gitseniz olmuyor mu abi?
Ne molası oğlum, kurabiye adamız biz.
Bak doğru lan, bunlar insan değil ki Pofuduk, kafayı yedik biz ha.
İşte abi hay biz bunları yesek acaba ölmezler mi?
Yiyemiyoruz işte yiyemiyoruz, ben denedim elimi ısırdım kopmuyor.
Allah Allah. Burada çıkış var dedin. Nereden çıkacağız? Çıkak hadi gidelim.
Bak şuraya.
Gördüm hadi gidelim mi?
Gidemiyoruz işte gidemiyoruz, dur dur. İlk önce şeye gitmemiz lazım duşa.
Niye?
Duştaki kabinlerde belki bir şeyler vardır, onlara bakacağız.
Allah. Ya abi ya.
İşte. Heh.
Tuvaletim geldi.
Allah ba seni Pofuduk, dur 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 şuraya geçeceğim abi, şuraya geçeceğim.
Geç yerine.
Abi tuvaleti geldi geçtim ya Allah Allah. Pofuduk pofuduk orada kal sen, tamam mı? Boyun küçük.
Tamam tamam burada kaldım.
He, abi bir şey diyeceğim, ne zaman duş alacağız?
Sonra on iki saniyeniz var.
Abi on iki saniyenin lafı mı olur, ne olur ya abi duş alak vallahi bak. Ço çocuk ya gidip duş aldırmam lazım.
Ne diyorsun lan sen?
Abi bir şey demiyorum bak, beni duşa götür yeter.
Of, uğraşamayacağım seninle. Hadi git git.
Allah eyvallah abicim benim, teşekkür ederim valla. Ellerinden öperim. Abi bir ısırık alayım mı?
Git lan şuradan.
Abi tamam gidiyorum, özür dilerim abi. Gel Pofuduk gel gel gel, duşa gidiyor. Ee, e, duş nerede abi?
Hadi gidelim gidelim.
Kör müsün sağ tarafında?
Sen nerede görüşeceğim oğlum? Senin kafanı sıkmazsam iyi lan. Bekle lan, kafanı sıkacağım kafana böyle. Puh. Puh. Gel gel Pofuduk gel.
Abi tamam sakin ol hadi gel gidelim. Duş nerede? Burada mı?
Nerede?
Ana yok bura mutfağa gidiyormuş.
Burası neresi lan böyle? Gel gel Pofuduk gel. Hah, burası mı? Dur. İlk önce şuraları bir açık bırakalım.
Bu, bu ne?
Daha sonra anlasana ne duş alıyorsun? Çık oradan çık çık çık. Duş almaya gelmedik biz buraya.
Tamam ben kutulara bakacağım dur.
Heh, şuralara bakalım.
Bu da bu da bu.
Aha da kazma buldum. Kazma buldum. Dur Pofuduk kazma buldum.
Aa ben de kürek buldum.
Heh, neredesin?
Ne alacağım? Ben de bak.
Bakalım başka bir şey var mı? Bunların işi.
Yok abi yok.
Beş dakikanız var.
Tamam abi beş dakikamız var. Dur çocuğu yıkıyorum ya.
Abi saçımı iyice köpükle.
Ee, tamam tamam ee, köpüklüyorum Pofuduk. Gel gel kafamı Karıştırma Pofuduk. Şimdi dur, şunu açmamız lazım. İlk önce bekle, ben şuradan bir şampuan e, davası açacağım. E, abiler, e, şampuan var mıydı ya? Şampuana ihtiyacımız var.
Ne şampuanı oğlum? Biz şampuan mı kullanıyoruz?
Abi tamam, ne kızıyorsunuz ya? Bekle ben halledeceğim abi, bekle. İki dakika daha verin. Pofuduk.
He abi.
Gel gel. E, silah odasını gördüm.
Dedim.
Silah odası tam karşımızda.
Hadi dalak o zaman, ne bekliyoruz? Ben sıkıldım ya, gidelim artık.
Nasıl alacağız? Saçmalama. Yerin altından gitmemiz lazım. Bunlar bizi dışta zannediyor.
Ee, bence görünmeden geçeriz.
Geçemeyiz geçemeyiz. Önümüz full dolu.
Ana burada da var. Hii.
Her yerde var.
Tamam hadi kaç o zaman yavaş yavaş.
Birini ver bana. Ver ver ver. Bu altımız da pamuk şekerden. Ayağım hiç acımadı. <laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Tamam buradan git. Bu ne lan böyle? Burada bir tane şey var. Allah, bunu odun koymuş buraya.
Hii, abi geldim.
Bir dakika. Altımız, altımız da katman biliyor var ya, bunlar delirmiş pofuduk.
Vallahi abi bilmiyorum ki. Anlamıyorum mantık ya.
Bekle, kurtaracağım seni buradan, kurtaracağım. Sen niye aldılar bilmiyorum.
Bizim
Ben sana demiştim değil mi? Bak kurabiye adam yemedi. Kurabiye yedin değil mi sen dün gece?
ya kurabiyeyi seviyorum ama ne yapayım? Battı mı beni bak ha.
Bağırma bağırma ya vallahi Allah. Kurabiye yedim, bunlar düşman düşmanı. Yediğin gibi bunlar seni kaçırıyor. Ben de kaçırdı bunlar.
Of of.
Of bu, bu odun koymuşlar bir de ya, zor kuralım diye. Yemin ederim var ya, bütün intikamımı alacağım bunlardan, bekle sen. Sinir olmuş.
Cuk var mı?
Heh, bek, bilmiyorum ki valla, dur pofuduk bu tarafta bir yerdeydi. Dur yukarıya bir kazayım. Allah. Burada değil pofuduk, yanlış yere geldik. <laughs> Dur dur, sağ tarafta sağ tarafta yanlış yere geldik.
Nasıl yanlış yere geldik ya?
Böyle gidiyoruz. Hop böyle.
Keşke kay keşke balta da çıksaydı.
Eee valla balta yok, yapacak bir şey yok pofuduk. Elimizden geleni yapıyoruz.
Temiz temizlikçiler de unutmuş.
Ne bakalım. Aa geldik geldik vallahi geldik, dur bekle.
Nasıl çıkacağız?
Bekle dur dur, yol çekeceğim, dur dur. Eğil pofuduk, eğil.
Kimse yok değil mi?
Tamam yok, gel gel. Şimdi bekle. Ee, pofuduk sende silah var mı bak. Kasanın içine bak. Şöyle bakalım.
Burada şarjör var.
Aa silah buldum, tamam silah buldum silah buldum silah buldum.
Şarjör.
Güzel.
Ana bir şeyler buldum ben.
Bomba buldum vallahi ben de. Pompalı buldum, Uzi buldum. Pofuduk al bakalım şunu.
Ha, dur abi dur şarjör buldum. Heh, aldım boş.
Bunları al. Bakalım.
Yine şarjör buldum.
Al, al bakalım bunu da. Bu da sana yarayacak. Aa şifre buldum pofuduk, şifre buldum.
Bu da boş. Ana. Ne buldun?
Şifre buldum.
Şifre mi?
He.
Bakayım.
Bak bak şifre. Kapının şifresi herhalde buranın.
Abi bunu sen al.
Heh, bekle.
Böyle bir şey çıktı.
Değil değil, bomba bomba, bu da bomba.
Al abi silah çıktı. Bunu al.
Bende var bende var. O sende kalsın. Sen, sen de savaşacaksın. Bana sana silah kullanmayı öğreteceğim ben.
Tamam ben.
Abi şey söyleme abi, abi şikayet etme.
Tamam yok yok şikayet etmem. Dur şimdi şunu şöyle koyayım, bunu böyle koyayım. Bunu böyle alayım, bunu da buraya koyayım.
Hadi bakalım. Bak bu dedenin tabancası ha. Dedeler kullanıyor bunu.
Ben kullanacağım. Dedem kullanamaz.
Ben kullanacağım. Şöyle koyalım bakalım.
Dedem ölü çünkü.
E, öyle deme, boş ver boş ver. O bizim kalbimizde boş ver. Şunu da bırak. Böyle böyle. Burada ne? Bu ne lan?
Abi çok ses çıkarma. Çok ses çıkarma, geliyorlar.
Hadi lan çıkın dışarı. Allah Allah, süreniz bitti.
Tamam abi çıkıyoruz çıkıyoruz. Pofuduk kapıyı aç. Pofuduk kapıyı aç.
Allah.
Pofuduk kapıyı aç.
Hangi kapıyı?
Buradan sağ tıklıyorum. Bak şu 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 şu.
Hangi kapı ya?
Bak buraya buraya buraya.
Allah.
Düştüm.
Şifreyi yaz.
Şifreyi yazamıyorum. Neden yazacağım şifreyi?
Aha burada var ya bak burada Pofuduk demir.
Ha gördüm. Dur şifre ne ki?
Ee, attım ya sana.
kırk beş altmış bir yirmi üç. kırk beş altmış beş yirmi üç. Olmadı.
Nasıl olmadı?
Dur. kırk beş altmış bir yirmi üç. kırk beş altmış bir yirmi üç.
Ha, gel lan buraya.
Aha oldu.
Gel lan buraya. Pofuduk gel Pofuduk.
Bana ne kaldım?
Allah Allah. Gel lan. Allah Pofuduk beni öldürüyorlar.
Geldim.
Yardım et yardım et. Vur Pofuduk vur vur vur. Al da sana. Al lan al lan sana. Gel lan buraya. Al lan bunu da. Tamam. Bunu da indireceğim arkadaşlar.
Bu da öldü.
Al lan bunu da. Allah Pofuduk çık öldü.
Ana!
Çık öldü.
Tutum, tutum.
<laughs> Pofuduk'u vurdum. Bomba!
Abi beni bombalıyorsun.
Heh, öldüler mi? Geberin lan! Aha.
Öldüler abi, beni niye vurdun? Bacağım yaralandı.
Ya Pofuduk ne bileyim ben. Gel gel intikam alacağım birisi var. Hepsini öldürdük kaçmayı başarıyor.
Hadi hadi gidelim o zaman, koş, kimden ötü alacağız?
Dur. İntikam alacağım birisi var. Lan Allah yaşlısı.
Aha bu.
Bana bak lan. Puh. Heh, ne oldu lan sana? He? Öldürdüm hepsini.
Abi özür dilerim abi.
Ne yapıyorsun lan? Ben senden küçüğüm oğlum. Pofuduk ne bak buna?
Bence bir şey yapmıyor. Bu burada çalışan zaten.
He yok çalışan iyi bana küfür etti bu. Sen bana küfür attı mı?
Abi vallahi ağzımdan yanlışlıkla çıktı.
Heh, benim ağzımdan yanlışlıkla bir şey çıkacak. Bak arkana bak örümcek var.
Örümcek mi var?
He bak arkana bak.
Abi bakalım abi.
Heh, baktın mı? Hayır.
<gasps> Ana.
Heh, Pofuduk hadi gidelim.
Abi öldürdün adamı.
Yo öldürmedim. Sadece e, bayılttım ya. Bayıldı bayıldı. Bir şey olmadı. Ha güzel.
Nereden gidiyoruz? Ben buranın çıkışını bilmiyorum.
Heh burada.
Girişini hatırlamıyorum ki.
Heh. Kıracağız. Bir kırık sayı.
Ha.
Bakalım. Heh, tamamdır.
Oh be.
Burada ne lan? Pofuduk!
Abi.
Neredeyiz lan?
Şurada bir yer var. Uydu var orada.
Aa köyü buldum. Gel Pofuduk gel gel gel. Neyse arkadaşlar.
Gel.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Pofuduk gel gidelim. Burası neresi lan?
Hiç bilmiyorum abi. Bu videoyu like atıp bizi buradan kurtarın.
Arkadaşlar acilen köyü bulmamız lazım.
<laughs>
Her tarafımız kaplanmış. Bizi nereye hapsettiniz lan?